Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün benim en sevdiğim yemek olan pizzacılık oyununa devam ediyoruz. Evet, en sevdiğim yemek pizza.
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar bayağı uzun süredir bu oyunu oynamıyordum ve gerçekten oyunu unutmuş bile olabilirim. Hatırlamıyorum. Birinci bölüm beşinci günde kalmışız en son. Başlayalım artık. Evet, pizza haberleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Bir başka pizza haberimizde evsizlik revaçta. Sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Evet, selamun aleyküm. Oğlum beni burada görse yer yerinden oynar. Ama küsüz ve pizzasız bir gün geçirmeye hayal bile edemem. Eğer pizzaların söyledikleri kadar güzelse mutlaka tekrar geleceğim. Eee ben buna ne cevap vereceğim ya? Ah ya, yine kişisel problemlerimi sorun da sormayan anlatır oldum. Affet beni. Sorun yok kanka. Neyse, bir klasik etli. Ney? Sucuk ve sosis. Tamam. Sucuk ve sosis istiyormuş arkadaşlar. Şimdi bunu açtık. Sonra domates sosumuzu aldık. Domates sosumuzu yapıştırdık. Oo. Sonra sucuklarımızı aldık. Ver kanka sucuğu. Sucuk koy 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 koy. Oh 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 oh. Biraz malzeme de bol olsun yani. Bizim malzememizdeki malzeme de full bol olur arkadaşlar, tamam mı? Bir de sosis istiyormuş. Hemen sosisimizden de koyalım. Tamam, bu kadar yeterli sanırım. Hadi görüşürüz. Bence gayet güzel, bol malzememiz, muhteşem bir şey yaptık yani. Ve pizzamız geldi. Müşterimiz hala yüzde yüz çok mutlu müşterimiz. Ee, şöyle böleceğiz. Bir de böyle böleceğiz. Çok güzel. Teyzeciğim buyur teyzeciğim. Yeni pizza denersen böyle olur işte. Oğlum burası hakkında aklım. Ne oldu la? Bence gayet güzel bir pizza yapmıştım. Allah'ım ya. Müşteri memnun olmamış. Tekrar dene diyor. Neyse dur ben şunu bir su koyayım. Ya kanka Allah seversen tamam ya. Tamam ya tamam ya. Arkadaşlar bu ne istedi anlamadım. Kaşar koymadık diye mi ağladı ya? İyi de adam sucuklu ve sosisli pizza istiyor. Yani kaşar hakkında hiçbir şey demiyor ki. Ben ne bileyim yani. Galiba kaşar koymadık diye kızdılar arkadaşlar. İyi lan. Bu sefer de az malzeme koyuyorum. Al. Al, mutlu musun? Al lan. Bu pizza sana yeter kanka. Hadi görüşürüz, yeter. Sen ne mi uğraşacağım ben ya? Valla burada beğenmesi artık dükkanına kovalayacağım teyze. Teyze bir yürü git diyeceğim ya. Allah'ım ya. Bütün gün bitti arkadaşlar, hala bu teyzeyle uğraşıyoruz ya. Teyze al şunu yürü git bak, vallahi canımı sıkma. Eğer bu saçma dünya hakkında bir şey biliyorsan o da bir pizzayı harika yapmanın ne olduğudur. Ve bu pizza gerçekten harika. Eyvallah. Teyze sağ ol. Teyze tamam yani başta sinirlenmiş olabilirim ama şu an iyi tamam. <laughs> Ya gene geldi bu dayı ya. Şu işe bak sen. Valentina rakibimden pizza ısmarlıyor. Kusmaya başlayınca zehir kontrol arama alamayayım. Ya oğlum ne diyorsun ya? Pizzalarım çok kötüymüş arkadaşlar ve insanlar kusacakmış. Ne ne diyorsun ya? Bak anneler günü benim için kolay geçmiyor, tamam mı? Valentina benim annem. Onun aramız hiç iyi olmadı. Ne yapayım oğlum ya? Buraya kadar gelip benimkiler yerine senin pizzanı denemek istediğinde gerçekten kalbim kırıldı. Ana bu az önce bunun annesiymiş. Az önceki teyze. Tamam anladım. Bu anneler gününü onun için özel yapmak istiyorum. Ve eğer bunu başarabilirsem bu al bu ahmağın düşük pizzalarını tekrar yemesi gerekmeyecek. Kaka Allah aşkına. Hadi biraz git. Kaka hadi git. Hadi git. Allah'ım ya. Evet, yeni şeyler gelmiş arkadaşlar ve uuu pizza yaptık diye görev aldık. Tamam, görevimizi kabul edelim. Şunu da kabul edelim.
Oo, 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 hikaye tamam. Bu neymiş? Annesine bugün annesi geldiği için mutlu değildi ama şimdi ilişki yani vela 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 vay vay. Allah aşkına ya. Ben ne yapmaya geldim, neyle uğraştırıyorsunuz ya? Sossuz pizza lütfen. He. Ne diyorsun la? Sosis ama sossuz. He. Ya sabır. Arkadaşlar kaşarımızı koyuyoruz, tamam mı? Sos koymuyoruz. Bir de sosis koyuyoruz. Yani bu kadar basit, saçma sapan bir pizza. Allah aşkına al şunu. Benim canımı sıkma ya. Bu ne saçma pizza oğlum. Domates sossuz pizza mı yenir? Arkadaşlar bu oyun oynadıkça benim karnım acıkıyor ya. Şöyle şöyle bir de böyle. Hadi görüşürüz. Umarım beğenirsin valla. Al. dokuz bölü on. Tamam, güzel görünüyor diyor. İyi iyi, bir puan kırmış arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bir puan da az malzeme koyduğumuz için. Alef ne yapıyor kız? Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilirsin. Peynir olmasın ama iki dilim yarısından ekstra çıtır olsun. İki dilim yarısından ekstra çıtır olsun. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza. Tamam. Yarı sosisli yarı sucuklu pizza yapıyoruz. Ee, sosumuzu koyuyoruz ama peynir koymuyoruz. Hemen şöyle yarısı sucuklu. Şöyle gayet iyi. Diğer yarısına da şundan koyuyoruz, sosis yani. Şimdi bunu pişiriyoruz. Sonra bölüyoruz. Sonra iki tane pizzayı, sonra iki dilim pizzayı alıp ekstra pişiriyoruz. Umarım öyle bir şey vardır. Öyle bir şey yoksa ben bu pizzayı kızın kafasına fırlatacağım. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi bu iki tanesini, bunun iki tanesini versene kanka. Şu iki dilim ver sadece. Ya Allah'ım ya. Neyse ben bir tane daha pişirdim bunu arkadaşlar. Bir şey olmaz herhalde. İnşallah bir şey olmuyordur. Tamam, umarım beğenir. Valla muhtemelen yanlış yaptık ya. Eh peki olur, tamam. La yürü git oğlum ya. Saat dört kırk beş oldu ve hala müşteriler gelmeye devam ediyor. Hazır mısın? Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Tabii ki de sucuklu ve sosisli bir pizza istiyormuş arkadaşlar. Ve e, tabii ki de her pizzaya olduğu gibi domates sosu ve peynirimizi eksik etmiyoruz. Hemen şöyle sucuklarımızı düşüyoruz. Oo, oğlum yemin ediyorum var ya, hem çok hızlı çalışıyorum arkadaşlar, hem de çok güzel pizza yapıyorum. Pizzalarım aşırı lezzetli. Yalnız beşinci günün sonuna doğru geliyoruz ve sanırım seksen bir dolarımız var. Arkadaşlar neredeyse hiç para kazanmadık mı biz ya? Zaten gün başında altmış beş dolar falan verdi ya. Çok az para kazanıyoruz. Niye böyle oluyor acaba? Söyle pizza söyle. Bana şarkının fırında pişmiş ekmek tanrıçam. Lan ne diyor bunlar ya? <laughs> Üç bir tane abla geldi. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tabii ki yani sosis koymayacağız arkadaşlar. Peynir de koymayacağız. Şöyle bir tane de sucuklu. Oğlum böyle pizza mı olur la? Yani ne bileyim arkadaşlar, saçma bir pizza yani. Bu yalnız baya bol malzemeli yapıyorum ben de ha. Niye bu kadar bol malzeme kullandığım hakkında da bir fikrim yok yani, aslında birazcık kısabiliriz bu malzemeleri arkadaşlar. Saat sekiz oldu, hadi oğlum şunu vereyim. Şunu vereyim hızlı bir şekilde, son bir tane daha alabileyim. Saat dokuzda kapanıyor. Son bir müşteri daha, bir müşteri daha bekleyin kaka. Ablacım al. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi değildi. Bence de, teşekkür ederim ablacım. Hadi e hadi son bir tane daha müşteri. Et ve peynir, sos yok, balık yok, büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Dörde böl, tamam. Et ve peynir, sos yok. Nereye gitti la? Ya oğlum müşteri gitti ya. Ve bu adam geldi müşteri yerine. Diyor ki bana pizza ver diyor. Kanka valla param yok ya. Valla param yok ya. Param olsa verirdim ya. Oğlum o müşteri niye gitti? Ben hala oradayım ya. Şimdi arkadaşlar elli üç dolar kazanmışız. dokuz dolara yakında Bahşiş almışız. Yani bir de kırk dört dolarda kullanılan malzeme. Biz bayağı fazla malzeme kullanıyoruz arkadaşlar. Özellikle sucuk ve sosise cidden inanılmaz fazla para basmışız ya. Bizim bunu azaltmamız lazım, çok acil. Toplam yedi dolar kazanmışız sadece ya. Ve mantar malzemesi gelmiş. Tabii ki de mantar malzemesinde paramızı basıyoruz arkadaşlar. Yükseltmelere bakalım. Şu anlık çok da gerek yok galiba. Tamirata gerek yok. Dekorasyona hiç gerek yok. Anneler gününe özel şeyler var. Oha, çok güzel. Çok pahalı bunlar ya. Arkadaşlar bunlara hiç gerek yok ya. Ama müşteri gelme oranını arttıracağı için ben şu masaları arttırabilirim. Tamam, şunu aldım bakalım. Güzel masalar aldım. Hadi bakalım. Evet, pizza haberleriyle başladık. Arkeologlar pizzanın yazın, yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Ya oğlum bir yürüyün gidin ya. Ve başladık ama dışarı yağmurlu. Selamlar, anneler günü neredeyse geldi çattı. Sana yuvamda güzel şeylerin piştiğini söylemek için geldim. Evet, yerel dükkanlara en güzel nadir çiçekleri tomurcuklarını veriyoruz. Sen de sevdiğin pizzaları yaptığın için birkaç tane ister misin diye sormak istedim. Ne verecekmiş ben bu anlamadım ya. Görünüşe göre patlıcan hala çiçek açmamış. Oğlum açmış ya, görmüyor musun? Bu çiçekler çok daha uğraştırır. Bence patlıcan çiçek açana kadar bekleyelim şimdilik. Tamam. En iyisi bizim için bu. Tamam, bir sonra geri gelirim. Tamam, hadi görüşürüz. Evet ablacım gelmiş. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen. Büyük dilimler istiyorum. Dörde böl. Tamam, bir yarı sucuklu bir yarı sosisli. Okey. Şimdi bunu aldık. Dur. Domates sosu koyduk. Peynirden koyduk. Bir yarı sucuklu bir yanı peynirliydi değil mi arkadaşlar? Şey sosisli değildi. Tamam, bu kadar sucuk yeter. Çok bile la, yemin ediyorum çok bile ya. Bir dakika, ben siparişi şuradan bakabiliyorum değil mi? Bir yarı sucuklu bir yarı sosisliymiş ya. Ben bir yarı peynirli anladım ya. Ya arkadaşlar ya. Neyse şunu da şöyle bir dörde böl. Neyse ilk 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 siparişin bir şey günah olmaz ya. Al abla valla kusura bakma. Evet, yeteri kadar sosis yok biliyorum valla, kusura bakma. Hiç unuttum ben sosis koymayı ya. Yer mantarlı pizza bana. Tamam, sana yer mantarlı bir pizza yapacağım. Şimdi tabii ki de sos koyuyoruz. Sonra cıgıma peynir koyuyoruz. Peyniri de koy koy koy. Ve mantar koyuyoruz. Mantar o kadar da pahalı bir şey değil arkadaşlar. Yani en azından sucuk ve sosise göre ucuzdur diye tahmin ediyorum. Bugün hızlı çalışmam lazım abi. Ne kadar hızlı çalışabilirsem o kadar fazla müşteri toplarım. Hızlı çalışan mükemmel ustadır bence. Hoppala gönder. Bakalım beğenecek mi? Ala kankacım sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. Bence de çok güzel kanka. Bana para ver. Oğlum az para verdin ha. Peynir ve mantar da hiçbirine uymuyor be kardeşim. Koy kenar. Ne diyorsun abla ya? Bana peynirsiz bir mantarlı pizza çok pişmiş. Tamam. Peynirsiz ve mantarlı pizza istiyor. Yani bu bildiğin domates mantar ekmek lan. Bu ne la? Oğlum peynirsiz pizza olmaz ya arkadaşlar ya. Tamam, şimdi bunu iki kere pişireceğiz. Ya bir de başımıza bu çıktı. Bir de iki kere pişiriyorlar ya. Kafayı yiyeceğim ya. Tamam, bu çıktı. Sonra bunu al bir kez daha pişir. Tamam, bunu bölüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir de böyle. Hadi gönder. Galiba beğeneceğim bunu. Bayağı iyi. Tamam. Ne kadar para verdi? Ben hiç bakmıyorum lan bunlara. Akşam oldu neredeyse ya. Şu an hayatım karmaşık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardım. Kanka vallahi olmaz. Vallahi olmaz. Param yok kanka. Vallahi param yok ya. Param olsa gel. Vallahi bedava vereyim. Ama şu an param yok. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Ben de çok mantıklı kanka. Şimdi bu ne, mantarlı ve sucuklu pizza yapıyoruz arkadaşlar. Peynir de koyuyorum. Sonra mantar koyuyorum. Sucuk mu istemişti, sosis mi istemişti? Şöyle bakayım, yanlış bir şey olmasın. Mantar ve sosis, tamam. Sosisten de koyuyorum. Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz. Yani bunu çok beğenmesi lazım bence. Hızlı da kesip kesip gönderdim. yetmiş dörtte al kaka. Teşekkürler dedi. <laughs> Hadi son bir müşteri lütfen, bir müşteri daha ya.
Anda geldi. Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Ah bir de çok pişmiş olsun. İkisinde de peynir ve sosis, hepsini fazla pişir, tamam. İkisinde de peynir ve sosis. Hadi oğlum hızlı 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 hızlı. Peynir. Bir de sosis. Tamam şimdi bunu gönder. O pişsin. Şunu al. Hemen domates sosu, peynir, bir de sosis. Sosis, sosis, sosis. Tamam bunu da pişir. Sonra bunu al. Şuraya bir daha koyacağız arkadaşlar. Tekrar pişmesi lazım. Kanka bunun tekrar pişmesi lazım. Tamam. İkisini de fazla pişmiş istiyor bir de. Arkadaş bir de bu çıktı başımıza ya. Tamam bu fazla pişti arkadaşlar. Bunu hemen alıp kesip gönderiyoruz. Al bunu. Kes ve gönder. Hadi oğlum hadi oğlum yetişecek yetişecek. Hadi oğlum. Güzel para kazanacağız lan bugün. Ve bunu da gönderdim. Tamam ikisi de hazır. Umarım güzel para verirsin lan. Evet dedi ve gitti. Bir tane daha abla geldi. Selam ben kimsin lan? Ben hep bayram çünkü ben hep adeta bir deliyim. Ne diyorsun abla ya? Neyse burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Olur lan sana indirim yapacağım tamam. Sucuk mucuk tamam. Bana bir sucuklu pizza ver. on altı dilimli. Ne? Bir sucuklu pizza istiyor arkadaşlar ve on altı dilimli. on altıya mı böleceğiz? Ne yapacağız? Anlamadım ki, durun ya. Şimdi sucuklu pizza istiyor bu. Şöyle sucuklarımızı da koyalım. Bir de indirim yaptık. Bir de bu bize az para verecek. Allah bir de uğraştırıyor ya. Şimdi on altı parçayı bölmek için önce dörde sonra sekize sonra da on altıya bölürüz. Tamam çözdüm. Arkadaşlar hallediyorum, izleyin şimdi. Şimdi bunu al. İlk önce bunu şöyle tam dörde böl, tamam mı? on altı pizza yapacağız, on altı parça. Sonra bunu şöyle sekize böl. Değil mi? Şu anda sekiz parça var. Aynen, şimdi bunu bir de on altıya böleceğiz. Aynen böyle. Çözdüm lan. Vallahi tam bir pizzacıyım ya. Baban da mı pizzacıydı be? on altı parçalık sucuklu pizza yaptım arkadaşlar. Al. Pizzacı teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmalı paylaşım yapmak ve böylece kapıdan içeri girenler sahibi. Galiba bu Instagram'da paylaşacak bizi. Sanırım öyle. Fotoğraf çektik. İyi pizza güzel pizza. Bunu paylaşacağız. <laughs> Harika, teşekkürler. Ne demek canım, rica ederim ya. Sen bunu Instagram'da paylaş, bana takipçi gelsin. <laughs> Ve bugün seksen yedi dolar kazanmışız. on dolar bahşiş almışız. Ve arkadaşlar kullanılan malzeme kırk dolar, yine aynı. Bugün inanılmaz fazla para kazanmışız ya. Arkadaşlar toplam kırk beş dolar kazanmışız. Bir önceki günde yedi dolardı. Baya güzel katladık. <laughs> Ama arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu video güzel like patlaması gelirse pizzacılık oyunlarının devamı gelecek. Ve eğer hala abone değilseniz de aşağıda kırmızı bir tane buton var. Oraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.